Kendisi. Berfin yazmışlar. Ben de Berfin'e klip arasında soruyorum. İkinci bir adım mı var bizim bilmediğimiz falan diye.
Yok.
Sana demişler ki arabesk şarkı yazmayı düşünüyor mu?
<laughs> Aa.
Niye öyle bir soru sordunuz kıza? <laughs>
<laughs> Arabesk düşünmüyorum aslında şu anda ama daha...
Sosyal medyada böyle bir şey paylaşımlar yaptın mı?
Yok. Hayır, o yüzden çok alakasız geldi. Ya şöyle, şimdi yeni tarzım bir tık daha eski şarkılarıma göre daha Türklere, belki daha hani Türk ezgileri var, daha nameler var.
Hı hı.
O yüzden belki böyle bir soru gelmiş olabilir. Yani en fazla benim şarkılarımdaki gibi olur diye düşünüyorum. Daha böyle arabeske şu anda yapmam gibi duruyor. Daha pop'tan devam ediyorum.
Yok, tarzın çok güzel gidiyor.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel gidiyor.
<laughs>
Bir de son günlerde mesela müzik şirketinden bize mailler geliyor. Şarkılarını akustik yapıyorsun galiba.
Evet.
Bu fikir senden mi geldi?
Şöyle, benim sosyal medyada barınmam da aslında hep akustik şarkılarla oldu zamanında.
Hı hı.
Çok fazla cover videolar yapıyordum. Sosyal medyada paylaşıyordum ve bir şekilde öyle bir bana kitle geldi zaten. İlk patladığım dönem coverlardan patlamıştım. Konserlerimde de mutlaka 4-5 şarkılık akustik bir bölüm yapıyorum. Aslında kendim de hem dinlemeyi hem de söylemeyi çok sevdiğim için şu anda da akustik projeler yapıyorum. Kendi şarkılarımın daha böyle slow, hüzünlü versiyonlarından oluşan EP'ler yayınlıyorum her yıl.
Hı hı.
Öyle güzel gidiyor.
Ama o da tatlı bir konsept olmuş aslında.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani çünkü bazen şarkıyı aranjeli hale getiriyorsun.
Evet.
Bazen duygusu kaçabiliyor. Yani siz bu işi daha iyi biliyorsunuzdur.
Evet.
O şarkıyı akustik yaptığınızda farklı bir tat da alıp farklı bir izleyiciye de dokunabiliyorsunuz aslında.
Tabii. Ve ben şarkıları öyle yazıyorum aslında. O yüzden benim için daha gerçekçi oluyor.
Evet.
Mesela Uyku Yok diye bir şarkım var. Uyku Yok şarkımı ben bayağı piyanolu, inanılmaz hüzünlü bir şekilde, çok yavaş piyanoda yazmıştım bir gece. İçeride annemler uyuyor.
Aa,
Ben gece 3'te sessiz sessiz söylemeye çalışıyorum. Sonra şarkı şu an böyle oynatmalı bir şarkı oldu. <laughs> O yüzden akustiklerini aslında seviyorum. Aslında bu sözler bu ruhla çıkmıştı diye göstermiş oluyorum.
çok tatlısın ya valla. Keyifli yayınlar diliyoruz. Melis Fis'i Uyku Yok şarkısıyla tanıdım. Çok şeker ve çok tatlı kız. Kıyafeti de çok sevimli demiş.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler iletiyoruz biz de.
Böyle göstereyim.
<laughs> Sabahleyin de Melis, Sinem ekip arkadaşlarınız bana atıyor.
Hı hı.
Şunu giyebilir mi? Çok güzel bir kombindi ama marka olduğu için çok izin veremedik ona.
<laughs> Evet, doğru. Olsun, önceden sorduğum iyi oldu.
<laughs>
<laughs> Evet, her yerini falan.
Sonra bantla kapatıyoruz geldiğinde biliyorsun yani. Ankara'nın gururudur bence. Olmazlara İnat şarkısı ilk radyoda duyduğumda Berkay'ı hiç tanımıyordum. Sonra Spotify'ına baktığımda gerçekten güzel, keyifli bir adam. Tebrik ediyoruz kendisini. Genç arkadaşlarımızın bence her zaman önü açık olmalı. Müzik hayatında, müzikal yolculuğunda da başarılar diliyoruz demiş. Ankara'dan sevgiler. Ankara keyifli ve düzenli bir şehirdir. <laughs> Selam olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Böyle bir şeyler söyleyince oradaki şehirdeki insanlar hemen böyle bize bir dokunuyorlar yani.
Tabii tabii canım.
Melis ablayı çok seviyorum demiş. Çok cici ve çok keyifli. Ama Ege Balkız'la yaptığı şarkı benim için çok ayrıdır.
Çok ayrıldım.
Ege'yle de bir buluşman oldu senin.
Tabii. Evet.
Aslında onun dışında bir de Mustafa Sandal'la bir düetin de vardı değil mi?
Evet. Vardı.
Bunlar senin projelerin arasında yer alan projelerdi.
Aslında hep spontane gelişiyor. Ya ben yılın başında şöyle demiyorum. Ben şununla şununla.
Mesela Ege ile buluşman nasıl oldu? Ben mesela o klibi çok keyifle ve çok zevkle izliyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten yaşıtlarına dokunan bir klip. Ege'yi çok seviyorum. Çok başarılı bir arkadaş o da sektörde.
Hı hı, evet.
Mesela nasıl match oldunuz Ege ile?
Şöyle oldu. Biz onunla sosyal medyadan takipleşiyorduk aslında. O beni yine yıllar önce görmüş videolarımdan. Ben de onu bir şarkısından, Affet Beni Sevgilim'den görmüştüm.
Hı hı.
Biz öyle bir şekilde zaten takipleşmeye başlamıştık. Daha sonra beni stüdyolarına davet etti. Dedi böyle bir şarkı var, ister misin sen de içinde bulunmak? Şarkının nakaratı vardı. Verse'leri yoktu benim söylediğim kısımlar. Ben de gittim, şarkıyı çok beğendim.
Hı hı.
Ege'yi de çok sevdim. Enerji çok güzeldi stüdyoda. Biz de öyle bir araya geldik. Ama hep spontane oluyor genelde benim düet işlerim. Mustafa Sandal'ın da çok ilginç bir hikayesi var. O zaman da tam korona dönemindeydik ve ben de Mustafa Sandal'la takipleşiyorum yine sosyal medyadan.
Hı hı.
O da bir proje, bir bilgisayarını çekip atmış. Demiş ki ilk kez uzaktan düet yapacağız, feat yapacağız diye. <clears throat> Aynen, feat yapacağız diyor.
Aa,
Ben dedim ki nasıl olacak bu? Hemen cevap yazdım. O da bana dedi ki
senin o dönem şarkıların var mıydı peki?
bir tane, iki tane, iki tane.
Yani çıkan.
Yeni çıkıyordum.
Ha.
Ondan sonra çok ilginç gelmişti bana bu fikir. Çünkü uzaktan uzağa klip nasıl çekecekler, nasıl olacak? Ben de cevap yazdım. Sonra telefonu bıraktım. Sonra 4-5 saat sonra geldi, Mustafa Sandal mesaj atmış bana. Melis ben sana şimdi şarkıyı atacağım, sen de dahil ol falan diye. Ben inanılmaz şaşırdım, ne oluyor şu an? Sonra konuşmaya başladık bir şekilde öyle. Uzaktan uzağa kayıtları yaptık, klibi çektik.
Vay be. İşte teknoloji.
Annem çekiyor, evdeyiz böyle koltukta. <laughs> Korona dönemi.
Tabii o dönem zaten herkes telefonlarıyla kendileri çektiler video klipleri.
Tabii tabii tabii.
İşte teknolojinin gözü kör olsun böyle uzaktakileri yakınlaştırabiliyor.
Tabii.
Mustafa Sandal'la da o proje güzel oldu. Devamı gelir mi? Çünkü Mustafa Sandal şimdi 90'ların kuşağı, sen yeni jenerasyon kuşağısın.
Hı hı.
Aslında çok seviyor öyle yeni isimlerle bir şeyler yapmak.
Evet.
Mesela Zeynep Bastık'ta da güzel bir iş yaptı.
Tabii.
Bayağı güzel yerlere dokundu. Devam böyle sürprizler var mı peki bize söyleyebileceğin?
Şu anda bizim planımız yok açıkçası ama her zaman onunla konuşuyoruz. Hala iletişim halindeyiz. Belki bir gün, neden olmasın?
Mesela Cem Yener'le çok yakın arkadaşsın.
Evet, <laughs> evet.
Onunla bir proje gelir mi? Çok yakın buluyorum aslında sizin tavrınızı, müziğinizi.
Gelir, kesin gelir. <laughs> Evet, evet. Biz bunu konuştuk hatta daha yeni geçen hafta falan, bir gün birlikte bir şeyler yapalım. Zaten birlikte yazıyoruz ama hiç daha hani official yayınlayalım böyle bir düet dememiştik. Ama kesinlikle bir gün yapacağımıza eminim yani. Bu yıl, öbür yıl.
Vay, Melis'in altından güzel sürprizler çıkacak. Berkay, senin var mı böyle sürprizler? Mesela biriyle bir araya gelmek ister misin sen de? Meç olmak ister misin bir şarkıda?
Ya ben bunu gerçekten çok düşünüyorum. Hani kimle bir şeyler yapmak isteriz falan ve gerçekten hani bulamıyoruz genel.
Ben.
<laughs> Ne zor.
Yapalım Melis'e.
Ben.
Şu anda karar verdik.
<laughs>
Bak bu soruyu ileride sorduğunuzda diyeceğiz ki yayında karar vermiştim.
Ya <laughs> evet ya aslında çok istiyorum düet yapmayı ben de. Ya daha önce düetlerim hani Batuhan Aslan diye rap müzik yapan bir arkadaşım var Ankara'dan.
Hı hı.
Hani çocukluktan arkadaşım. Onunla beraber işler yapıyorduk. Ama hani daha farklı insanlarla bir araya gelip bir şeyler yapmak istiyorum. Hani prodüktör tanıdıklarımla, arkadaşlarımla beraber işler yaptık. O ayrı ama daha vokal olarak, beste olarak daha bir iş gelmedi.
Mesela senin böyle hayran olduğun, sevdiğin biri var mı? Sektörde, müzik sektöründe.
Ya sektörde
Ya da böyle hedefinde ya şununla bir gün bir iş yapmak istiyorum dediğin.
hı hı. Ya benim böyle hedefimde ve bunu kesin yapacağım bir gün gerçekten Sezen Aksu'ya sarılmak istiyorum bir. Onunla oturup gerçekten. <laughs> Ya ben beste olarak, söz olarak yani Türkiye'de Sezen Aksu, bir noktada Serdar Ortaç çok beğeniyorum.
<laughs> Hı hı.
Önceden ve hani aslında müziği sevmeme sebep olan Barış Akarsu idi. Yani o öldüğünde falan hani gerçekten çok ağlamıştım. Çok severdim. İlk onun şarkılarını söylüyordum zaten. İşte Gözlerin falan. Öyle Sezen Aksu, Serdar Ortaç daha böyle Türkiye'de beste konusunda idol gördüğüm insanlar.
Peki Sezen Aksu'nun bir şarkısını kendi tarzında yorumlamak ister misin? Hep sen anladığım kadarıyla kendi şarkılarını piyasaya çıkartıyorsun.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir sürpriz yapar mısın?
Yani tabii çok isterim ama o topun altına girmekte biraz yürek ister diye düşünüyorum.
Neden canım? Şimdi baktığımızda başarılı işlerin var aslında. Kendi başına yazdığın güzel işler güzel noktalara ulaştı.
Hı hı, hı hı.
Aslında sen de o şarkıyı alıp farklı bir diyara getirip belki de yeni şarkıymış gibi yeni jenerasyona sunabilirsin.
Tabii. Evet.
Çünkü o dönemin şarkılarını sizin kuşaklarınız açıkçası bilmiyorlar. Biliyor musunuz?
Evet.
Mesela bir Sezen Aksu'nun çok eski bir şarkısını söylemeliyiz.
Ben şu an sınava girmek istiyorum.
<laughs> Mesela sizin için güzel bir yöntem aslında.
Tabii tabii evet.
Mesela oradaki o bir şarkıyı çıkarıp kendi kuşağınıza tanıtmak hani bence güzel bir...
Bence de. Ben zaten cover yapmayı çok seviyorum. Hatta sen de yapıyorsun cover. Ben gelmeden bir baktım YouTube'da <laughs> vardı.
Yapıyordum. Evet.
Ha, YouTube'da yapıyorsunuz profesyonel anlamda hani böyle bir single olarak çıkarmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Yayınlamadım. Ben çok isterdim. Ben isterim. Belki cover albüm bile yapmak isterdim hatta.
Ya
Ciddi misin?
Tabii evet.
Mesela en çok sevdiğin eski şarkı hangisi?
Hmm, bilmem lazım.
Böyle YouTube'unda da okurken keyif aldığın, kendini bulduğun.
Düşünme Hiç'i çok seviyorum. Ajda Pekkan.
Düşünme hiç. Wow. Ama senin tarzına yakın zaten o şarkı.
Evet. Birazcık daha yine bunu 2023 moduna getirebilirdim yapacak olsam ama çok isterdim coverlamak.
Senin var mı böyle sevdiğin eski bir şarkı?
eskilerden Gerçi bunlar çok eski oluyor mu bilmiyorum ama Sezen Aksu'nun Biliyorsun şarkısı. Sen de benim kadar gerçekleri biliyorsun. Beraber olamayız.
Eski değil mi o da? Değil mi? Bizim Melis'e bakar mısın? Arkadan nasıl böyle sallanarak eşlik ediyor yani.
O şarkıyı çok severim.
<laughs>
Onun dışında hani çok sevdiğim şarkılar vardır şu an ama hani böyle isim olarak insanın aklına gelmiyor ya böyle sorunca.
Evet, çalışıp gelseydik iyi. <laughs> Arkada bakıp gelseydik. Kopya yazmış.
Şimdi Kurtulsam'la devam edeceğiz Berkay'ın. Mesela bu şarkı da çok güzel bir şarkı ama iyi giderken bu şarkıyı bir an önce çıkardınız ya çok kısa bir sürede.
Evet.
Şimdi şarkıya, video klibe pas atmadan önce sizin jenerasyonunuz çok hızlı bir şekilde şarkıları veriyor. Bunun bir sebebi mi var? Sizin kendi içinizde bir matematiğiniz var. Neden böyle yapıyorsunuz?
Planlıyoruz.
Yani bütün şarkılarınızı çok kısa sürede duyurmak mı istiyorsunuz? Orada biz anlamıyoruz. Tam böyle bir şarkıyı biz seviyoruz, dinliyoruz, bir yerlere gelirken bir bakıyoruz alttan bir şarkı yakıyor. Mesela senin Olmazlara İnat çok iyi giderken mesela <clears throat> Kurtulsam da çok iyi bir şarkı bence.
Hı hı. Hı hı.
Peşi sıra bir baktık o geldi.
Evet.
Bu tez canlılık niye?
Bu tez canlılık niye? Şöyle söyleyebilirim. Çünkü şu an aslında yapım tarafı değil, hani bizler yazanlar söyleyenler değil, müziği dinleyen kısım da artık hani gerçekten hani böyle harala gürele bir tüketim çağındayız ve gerçekten şarkılar dinleniyor ve tükeniyor bir anda.
Hı hı.
Ve sektör buna yöneldi ve gerçekten bizim de buna yönelmemiz gerekiyor. Yani bunun zorunda kalıyoruz. Hani ben tabii ki isterim hani
Mecbur mu hissediyorsunuz yani kendinizi?
tabii ki yani her cuma örnek veriyorum Spotify'da böyle bir sürü şarkı çıkıyor.
Evet. <laughs>
Yüzlerce binlerce şarkı çıkıyor. Yeni işte bir anda parçalar yükselip insanlar yükselip bir anda düşebiliyor ve hani buna gerçekten uyum sağlamak için kendi kitlemizi bir noktada koruyabilmek için
Onları kaçırmamak için, elde tutmak için bu kararı.
tabii hem onları hem de hani daha fazla kitleye de erişmek için tabii ki. Ya bizim de sürekli üretim yapmamız gerekiyor.
Ama çok şanslısınız ikiniz de. Şimdi sizin abileriniz, ablalarınız oluyor. Müzikteki o büyük isimler ve isimleri herkes tarafından bilinen isimler. Şimdi hemen hemen aynı haftalarda şarkılar çıkartıyorsunuz ve Spotify'da siz kapak oluyorsunuz. Bu <laughs> boynuz kulağa geçti mi oluyor? Ne oluyor? <laughs>
Bence tam öyle olmuyordur ama ben şöyle yorumlamak istiyorum bunu. Aslında Spotify yeni jenerasyona da değer veriyor ve onları da öne çıkarıyor gibi yorumlamak istiyorum ben bunu. Bu çok güzel bir şey. Zaten hani onların ismini herkes biliyor.
Sizlere fırsat veriyor herhalde, değil mi?
Evet, bize fırsat veriyor aslında ve bizim gibi belki daha da yeni başlayacak bütün müzisyenlere bu örnek oluyor diye düşünüyorum ben.
He. Mesela şarkınız çıkacağı zaman o Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oluyor ya, her sanatçının o heyecanı böyle 0000 olduğunda saatler hemen refresh yapılıp
<laughs> Evet.
Evet.
kapak olmamışım ya falan.
Neredeyim?
<laughs>
Hep hep söylüyorum.
Neden kapak olmadım tüh falan böyle.
Tabii.
Sizde de o heyecan oluyor mu?
Her zaman, her zaman.
Yani.
23.59'da kalbim böyle küt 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 atıyor. Hangi listelere girmişim?
Ama şanslısınız.
Evet.
Burada Spotify demişken programın detayları podcast olarak Spotify Dream Türk sayfasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Dream Türk Official'da da programın en özel bölümlerini kesit kesit YouTube sayfamızda izlemenize söz konusu. Pekala Berkay'la devam ediyoruz.